Ve bu konuda da yıllar önce attığımız bir adım var.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi bugün itibarıyla tarımsal ihracatın otuz milyarlara doğru gittiğini söyledi.
Biz aynı zamanda dün üç bin beş yüz dolar kişi başı milli geliri olan bir ülke iken bugün on bin dolarları, on iki bin dolarları da gördük ama on bin dolarlar mertebesinde kişi başı milli gelirimiz var. Dün soframızda olanlarla bugün soframızda olanlar çeşitlilik bakımından çok çok farklı. Bir diğer husus, otuz altı milyar dolar ihracatımız vardı iki bin ikide. üç nokta yedi milyar dolar da bizim tarımsal ihracatımız vardı. Şu anda değerli arkadaşlar yirmi yedi otuz milyarlara doğru gidiyoruz. Tarım net ihracatçı olmamız nedeniyle aslında diğer sektörlerimize de örneklik teşkil edebilecek bir sektör.
İzmir'de Dikili Tarım Organize Sanayi Temel Atma Töreni'nde konuşan Bakan Kirişçi, bakanın kent tarımı modeline ilişkin üreticilere her türlü desteği vermek adına onların yanında olduklarının altını çizdi.
Kent tarımı bizim için sadece İstanbul, Ankara, İzmir'de sınırlı olmayacak. Çünkü Antalya'dan yola çıkan bir kilo domates Artvin'e bin dört yüz kilometre yol kat etmek durumunda kalıyor. Veya İzmir'den çıkan bin iki yüz kilometre yol kat etmek durumunda kalıyor. Bunun için de diğer doğudaki bazı illerimiz, Sayın Başbakanımızın ili, örneğin Erzincan başta olmak üzere jeotermal potansiyeli olan illerimizde de bu örtü altı yetiştiriciliği, serada üretim adına ne dersek diyelim, bu üretim uygulamalarıyla inşallah bunları gerçekleştireceğiz. Kısacası bu ülkenin üreticisinin daha fazla üretmesi için her türlü desteği vermek adına üreticimizin yanındayız.
Bakan Kirişçi konuşmasında üreticilere müjde diyerek tarımsal elektrik bedelinin tamamının on milyon T L'ye kadar sıfır faizli kredi kapsamına alındığı bilgisini paylaştı.
Ben bu vesileyle burada gündeme geldiği için bir müjdeyi de vermek isterim. O müjdeden önce her konuda her daim üreticimizin yanında olduğumuzu gösterdik, göstermeye devam ediyoruz dedik. Dün itibariyle bizim kendi e, duyuru merkezlerimizden de kamuoyuyla paylaşıldı. Üreticilerimizin elektrikle ilgili borçlarını ödemeleri konusunda bunların finansman ihtiyacını sağlamak için on milyon T L'ye kadar sıfır faizli krediden yararlanmaları imkanını getirdik.
Bu gerçekten üreticilerimizin yararlanıp varsa borçları, bu borçlarını sıfırlamaları konusunda önemli bir fırsattır.